Her zaman söylediğimiz gibi biz zor zamanımızda siyasetin dar geçişinde bizlere emek veren sizlersiniz. Bu süreci tamamladık. Siyasetin dar geçişinde bizlere omuz veren sizlersiniz. Tabii ki siyasetin her zaman bir kazanan oluyor. Ancak siyaset gelir geçer, ideoloji meselesi yapmaksızın herkese eşit ve adil bir yaklaşımla belediyecilik anlayışımızı sürdüreceğimizin buradan sizlere sözünü verirken şükürler olsun ki sırtımıza her zaman yükümüzü almak için böyle bugün de bizleri yalnız bırakmayan kıymetli büyüklerimiz her zaman bizlere destek verdi. Tabii ki siyaset zamanında sırtımıza yükü almak gibi teveccüh eden kıymetli sizler gibi konuklarımız olduğu gibi kimi zaman da yük vermek için yanımızda olduğu gibi her zaman sırtımıza yük vererek bizleri zor durumda bırakmak için çalışanlar da oldu. Şükürler olsun ki Allah bunlara fırsat vermedi. Bugünden sonra da otuz bir Mart öncesini ayrı tutarak bir Nisan'dan sonra herkese eşit, adil ve vatandaşın hür iradesinin sandıktaki tecellisi olarak AK Parti belediyeciliğini herkese yakışır bir sistem üzerinden, her vatandaşa ulaşılabilir bir sistem üzerinden Ezine Belediyesi olarak var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ve bugünden öncesinde ve bugünden sonrasında da kardeşiniz olarak bizlere destek vermenizden dolayı şahsım Ezine Belediye Başkanı olarak her katılana, evden bizi destekleyene, gönül coğrafyamızın ulaştığı herkese ayrı ayrı teşekkür eder, şükranlarımı sunarım.